Bu videoda bugüne kadar çok fazla duyduğum bir sitemden ve bahaneden bahsetmek istiyorum. İşte bazen yorumlarınızda görüyorum. Hem sınavlarıma çalışmak istiyorum hem de kitap okumak istiyorum ama başaramıyorum. Peki bunu nasıl başaracağım şeklinde bir soru bu. İşte bu videoda tam olarak bunu anlatıyorum arkadaşlar. Evet, biliyorum sınavlarınız, dersleriniz çok ağır olabilir, çok yoğun bir hayatınız olabilir fakat bence benliğimiz de bu yoğunlaşmayı ve ağırlığı hak eden bir benlik diye düşünüyorum. Çünkü bizim bir tane hayatımız var arkadaşlar ve biz eğer kendi benliğimizle ve kişiliğimizle ilgilenmezsek bunun bir telafisi olmayacak. Çünkü her an bizim aleyhimize işliyor ve her anda başka bir yere doğru geçmeye başlıyoruz ve e, tabii ki de sınavlar ve dersler çok önemli fakat bunların yanı sıra bir bakıma da benliğimizi bir heykele benzetmek istiyorum arkadaşlar. Yani aslında bu benlik heykelini yapmaya çalışırken bir bakıma sınavlar ve dersler bu heykelin heykeltıraşlığını yapmaya müsaade etmiyor. Çünkü bizim ilgi alanlarımız ve esas istediklerimiz şeylerle mesleklerimiz ve gelir kazandığımız şeyler çatışıp çelişebiliyor. Bunu ben de yaşamıştım arkadaşlar. Çünkü ben bugüne kadar e, derslerim genelde çok iyi olan bir insandım. İşte B ve C'ler olan bir insandım. Hatta A olan derslerim de vardı. Yani bence bunlar çok önemli şeyler olmuyor. Çünkü ben dört yıl okuyup da üstüne diplomasını aldığım mesleğimi şu an yapmıyorum. Hatta bıraktım yani. Şu an sizlerle beraber olmamın sebebi de tam olarak bu. O yüzden ileride illa o derslerinize çalışıp sınavlarına girdiğiniz, böyle harika notlar alıp böyle işte ortalamasını iyi bir şekilde bitirdiğiniz bölümü devam ettirebileceğinizi bence düşünmeyin. E çünkü evet, hani devam da ettirebilirsiniz ama T C simülasyonunda bu tür şeyler artık çok zor bir şekilde devam ediyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Size bu konuda tavsiyeler vermek istiyorum. Açıkçası bu hem sınavlarıma çalışmak hem de kitap okumak istiyorum. Ne yapabilirim konusundaki düşüncelerimi size söylemek istiyorum. E çünkü bu konudan muzdarip olan gerçekten de çok arkadaşımız var. Bunun farkındayım ve bence mesela şöyle bir örnek verecek olursam, e, Huzursuzluğun kitabından örnek vereyim arkadaşlar. Huzursuzluğun kitabını mesela istediğiniz yerinden açıp okuyabiliyorsunuz. Yani böyle bir kitap bu. Kurgusu olmadığı için bu şekilde bir kitap okuyup devamını getirebiliyorsunuz. Yani mesela e, sınav dönemlerinizde böyle çok bunaldığınızı hissettiğinizde, böyle deli gibi çalıştığınızda bazen böyle kafanızı birazcık böyle bir tarafa bırakmak ve e, böyle farklı kitaplara zaman ayırmak size çok iyi gelebilir. Yani ben bunu bazen yapıyordum arkadaşlar ve gerçekten sınavlara ve derslere daha motive olmuş olarak giriyordum aslında. Ve Huzursuzluğun kitabında görebileceğiniz mesela birkaç cümle bile sizin hayatınızı ve benliğinizi değiştirebilecek bir ipucu olabilir size. Çünkü bazı kitaplar bize birkaç cümleyle yardımcı olurken bazı kitaplar tamamen geneliyle ve kahramanlarıyla, yazarının hayatıyla yardımcı olabiliyor. O yüzden evet, genelde bir ezber sistemiyle birlikte bize dayatılan derslerin içerisinde belki de hiç istemediğimiz, ileride böyle kesinlikle unutacağımız derslere girip sınavlarına da çalışıyoruz. Fakat E, benliğimiz de bunların kenarında bekliyor arkadaşlar ve bizden sadece ve sadece ilgilenmeyi bekliyor aslında. Ve bence bu konunun dengesini sağlamak tamamen sizin elinizde arkadaşlar. İşte yüzde altmış, yüzde altmış beş oranında sınavlarınıza çalışıp işte yüzde otuz otuz beş oranında e, kitaplara zaman ayırabilirsiniz. Yani aslında sizden beklediğim şey bu zaman e, konusundaki hakimiyetinizi sağlamak isteğimden dolayıdır. Çünkü ben e, Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisini okuduktan sonra zamanımı kontrol etmeyi ve e, zamanımı gerçekten de sadece o anda yaşabile-, yaşayabilecek olmamın farkındalığına vardım diyebilirim. Çünkü bu şu an videoyu izlediğiniz anlar bile tekrar yaşanmayacak arkadaşlar. Bu anları sadece ve sadece bu an içerisinde yaşayabilirsiniz. İşte bu anlarınızın kıymetini bilmenizi istiyorum ve evet, şu anda Alıntılarla Yaşıyorum kanalı içerisinde gayet değerli bir vakit geçirdiğinize inanıyorum. Fakat benim demeye çalıştığım şey, hayatınızı böyle kırk elli yıl işte geçinip gitmek uğruna, tamamen böyle ölmeye doğru işte maaş alıp maaşlarınızı böyle bir yerlere harcamak uğruna, böyle tamamen hani sırf böyle geçinip gitmek uğruna harcamamanız yönünde bir tavsiye olacaktır bu. Çünkü bu zaten bizim zorunluluğumuz arkadaşlar. Bunları zaten hani ölmemek için, aç kalmamak için yaptığımız şeylerdir bu. Bu arada bu konuda Bukowski'nin de bir sözü geliyor. İşte insanın aç kalmamak ve çıplak kalmamak için yaptığı şeyler korkunçtu diyor. Gerçekten de ben hani böyle hiç ilgimin olmadığı şeylerden ya da derslerden, sınavlardan çıktıktan sonra tam olarak Bukowski'nin bu sözünü düşünüyordum. Zaten üniversite zamanlarımda okuduğum kitapları vardı Bukowski'nin genel olarak. Ama dediğim gibi kendi ilgi alanlarınızı ve sevdiklerinizi keşfettikten sonra bu mesleklerinizin çatışmaması için bazı yönler de oluşturabilirsiniz. İşte kendi mesleğinizle böyle kitapların kahramanlarını bağdaştırabilirsiniz ve kahramanların yorumlarını kendi mesleğinizle yapabilirsiniz. Ben mesela kitapların yorumlarının mekan analizlerini yaparken mimarlık bilgilerimi kullanıyorum ya da şu an somut bir bina inşa etmiyor olabilirim fakat insanların içindeki soyut binaları inşa etmeyi seviyorum. Çünkü işte okuma grubumuz var, bir buçuk yıldır devam ediyoruz. Size buradan pek çok güzel video çekmeye çalışıyorum ve sizin de hayatlarınızı değiştirmeye çalışıyorum. İşte aslında burada demeye çalıştığım şey de tam olarak bu. İnsanların tamamen böyle somut binalar inşa etmek için böyle yönlendiği bir hayatta kendi içimizdeki so- soyut gökdelenleri de inşa etmek için aslında uğraşmamız gerektiği konusunda bir video bu. O yüzden benim bu konudaki düşüncem hem sınavlara çalışmak hem de kitap okumak bence oldukça e, ikisi de yapılabilecek bir şeydir arkadaşlar. Bu dengeyi kurmak tamamen size bağlı. E, bu denge sadece bizim e, sınavlara çalışmak ve kitap okumak konusunda çıkan bir konu da değil. Mesela e, ileride aşklarınız olacak, belki de şu an sevgilileriniz vardır ve o aşklarınızın içinde böyle sevgi ve nefret kutuplarını ya da hayatın içinde böyle iyilik ve nefret, iyilik ve kötülük kutuplarını Fakirlik ve zenginlik kutuplarını yaşıyor olabilirsiniz. Hatta yaşayacaksınız. İşte bu zıtlıkları da aslında kendimizde görebilmek için hem sınavlara çalışmalıyız hem de arada bir böyle e, belki de kurgu olmayan kitaplardan devam edebiliriz. Yani mesela Huzursuzluğun kitabı demiştim ya. Bunun gibi böyle direkt bir kurgusu olmayan, e, kurgu dışı ya da böyle anlatı deneme gibi kitaplar deneyebileceğimize inanıyorum. Ben böyle şeyler yapıp sınavlardan en azından biraz olsun uzaklaşmayı ve e, kendimin böyle mekanik bir robot gibi olmadığımı görüyordum ve bu bana gerçekten inanılmaz bir motivasyon sağlıyordu arkadaşlar. Bu bir motivasyon videosu değildir bu arada. Ben de bir kişisel gelişimci değilim. Tamamen bir insan ve normal bir okur olarak size deneyimlerimi ve düşüncelerimi aktarıyorum bu konuda. O yüzden lütfen kendinize bahaneler üretmeyi bırakın ve hem sınavlara çalışıp hem mesleklerinize gidip hem mesaileriniz olup e, kitap okuyabileceğinize inanıyorum yani. Bunu yapabilirsiniz bence arkadaşlar ki bu da dünyanın en önemli meselesi değil. E, arada böyle yanınızda bir kitap götürerek okulda ya da işte ulaşımda, derslerinizin arasında, mesleklerinizin öğle tatillerinde bile yarım saat, bir saat işte bunu yapabileceğinize inanıyorum aslında. Bu bir yani inanç videosu, size inandığım için böyle şeyler söylüyorum. Bu videoyu buraya kadar izleyen değerli arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Elbette sınavlarımız çok önemli. Bizim geleceğimizi belirleyen şeyler onlardır. Ee, böyle otuz kırk yıl çalışacağımız mesleği bile onlar belirliyor. Bunun çok iyi farkındayım ama o otuz kırk yıllık mesleklerimizde bizim araya çeşitli hobiler, çeşitli ilgi alanları, çeşitli benlik düşünceleri, sorgular koymamız için kitaplardan uzaklaşmamamız lazım. Yani ben bu kanalda size her zaman bunu söyleyeceğim arkadaşlar ve bundan da hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. E, çünkü ben kitaplar sayesinde kendi tabelalarımı oluşturup e, kendi fenerlerimi oluşturuyorum. Yani karanlık yollarımı aydınlatmayı öğreniyorum. Çünkü bir gün Dostoyevski geliyor mesela, e, sen bu yoldasın işte yanlış yola gitme diyor. Sonra bazen o yolun yanlış olduğunu öğreniyorum. İşte Kafka'nın yoluna gidiyorum. O yol bazen benim için bazen yanlış bir tabela oluyor. Proust'un yoluna gidiyorum. İşte bu tür böyle yazarların yollarını ve size göstermeye çalıştığı işaretleri ve tabelaları yorumlarsanız aslında işaretleri aramanın bile bir işaret olduğunun farkına varırsınız. E, bence hem sınavlarla hem de kitapların dengesini kurmak aslında biraz bundan ibaret olan bir konu. E, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Alıntılarla Yaşıyorum videolarıyla kalın. Görüşmek üzere.